Şahinler önde, Yunuslar önde. Geliyor abi arkadaşlar. Kaldırın.
Bugün 26 Haziran Uyuşturucuyla Mücadele Günü nedeniyle Aksaray ilimizde Sayın Valimizin himayelerinde vatandaşlarımızın katılımıyla bir farkındalık yürüyüşü yaptık. Bunun için tüm vatandaşlarımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Biz Emniyet Müdürlüğü olarak ve Uyuşturucuyla Mücadele Müdürlüğü olarak elimizden geldiğince bu yeni dünyada en büyük terörist silahı olarak kullanılan uyuşturucuyla mücadele sonuna kadar kararlıyız. Cennet olmasını istediğimiz vatanımıza cehennemi yaşatmak isteyen uyuşturucu terörüne karşı nasıl ki şefkatle, merhametle mazluma kucak açıyorsak bunlarla uğraşanlara da çelik bilekle mücadele etmekte sonuna kadar kararlıyız. Tüm katılımcılarımıza tekrar teşekkür ediyoruz ve bu mücadelemizde biz bu dünyada cenneti yaşayabilmek için cenneti ayağının altında tutanlardan destek bekliyoruz. Annelerimizden bu kapsamda bize desteklerini esirgememelerini rica ediyoruz. Hep beraber daha güzel günlerde ülkemizi ve milletimizi bu uyuşturucu belasından korumak için mücadelemizi sonuna kadar inşallah devam ettireceğiz. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.